Peki bu vesveseleri def etmenin, kovmanın, kovalamanın bir yolu var mı? İşte onu söylüyor. Çare der def'i havatır. Kalbimize gelen havatırı def etmenin, kovmanın çaresi nedir? Sohbeti piran besest. Pirlerin sohbetinde bulunmak, pirlerin sohbetini dinlemekle olurmuş bu. Peki kimdir o pirler kim? O pirler kimlerdir? İşte her sabah burada mektubatını okuduğumuz, dinlediğimiz İmam Rabbani Kuddise Sirruhu o pirlerin şahlarındandır, padişahlarındandır. Efendim Şah-ı Nakşibend Hazretleri o pirlerin şahlarındandır.